Şu loto şeylerini bir çıkart bakalım.
Abi kuşlar orada. Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hoş geldiniz kanalıma. Kral Kuşçu TV izleyicileri.
Gel baba gel.
Ünlü büyük kuşçu Gökmen abimiz gelmiş bizi ziyarete.
Ver beni. Mahmut abi de alırız 3 lira ya, sorun yok.
Allah razı olsun. İhale Zele'deyiz arkadaşlar. Bir lotomuz var.
Alırız.
Loto yaptık, çekiliş yaptık. Nuri Baba var. Emoğlum var. Kral Kuşçu. Eyvallah.
Beyler. Çekilişleri yapalım gel.
Çıkmazsa canı sağ olsun abi. Çıkabilirsin.
Hani bir şeyler nerede?
Evet.
Doğrudan hani nerede?
Ha burada.
Hepsini nasıl kıvıracağız bunları?
Kıvırmayacaksın ki.
Ya.
Böyle al. Torbanın içine atıyorsun.
Dur dur bir dakika bırak.
Al onları.
Bırak bırak öyle bırak.
Tamam.
Bırak.
Çek çek çek.
Bir dakika ver.
Onları alıyorsun, torbanın içine atıyorsun. Kıvırmaya gerek yok onları. Tamam.
Kafası çalışan adamlar ya.
Ne koyayım? Mustafa 13-14 yıl İstanbul'da yapmışım. Eski tokmalacılardan kim kalmış?
Abi bir torbanın içine koyun. Ya da bir kutunun içine. Küçük bir kutu. Tamam bu bizde. Onu bir boş kutunun içine.
Bir dakika şu boş. Öyle yapma ya.
Abi öyle yok yok. İçine çekiliyor görülmeden. Heh. O olmaz abi.
Orada bir kutu sorsana.
Gel kurban.
Kumara alıştırma çocuğu, kumara alıştırma.
Yo, çocuk çeksin.
Git git.
Ara ara.
Gel.
Çocuk çeksin.
Beyler, evet ilk kuşumuz çekilişe abone olanlar Kral TV.
Kral Kuşçu TV.
Kral Kuşçu TV Emoğlu'mun açılış, evet
İnşallah bana çıkmaz.
Yavru uçuracaksın sen.
güzel bir tane Arap getirmiş.
Hediye. Geçin abi, çekiliş çekiliş.
Evet beyler, ilk kuşumuz 815.
Dur.
Vallahi buna çıktı aşağı.
Valla çocuk.
Evet beyler atıyoruz.
Babasına çek.
Evet. Abi yakala onu, hayırlı olsun. Şeyini at sen kümese at buradan. Buraya. Buraya.
Abi çekiliş var, gelin içeri.
Tamam.
Tamam.
Beyler 820. Beyler 820.
Canlı yayında izleyebilirsin. Hele bir abone olma, ben sana gösteririm.
Beyler 820.
Abi dışarıdakiler de olabilir. Dışarıda arkadaşlar var.
Abi dışarıdakileri bir zahmet çağırın.
Abi yoksa atıyorsun aşağıya, yenisini çekiyorsun.
Kimse yok abi.
At aşağıya onu.
Fransızlar gitti ya, belki onların.
Onlar gitti.
Adamlar yemek yiyor ya.
İçeride bağırın.
O zaman bunu tekrar içine mi atıyorum kuşunu?
Hayır abi, aşağı atıyorsun, başkasını çek.
Daha yenisini çek.
Başkası. Ne?
Varsa vereceğiz tane.
Cebinde adam tuvalete gitmiş. Tuvaletten şimdi tiketimi alalım cebinde.
Tamam 822 bin.
Belki oradadır.
Ondaysa bir tane kuş veririz. Bir tane kuş veririz.
Tamam bak 820 abi, bak 820.
820 var mı?
820 yok bak, 19 var, 21 var.
Yok, yenisini çektik abi. 804 beyler. Abi hayırlı olsun, tut. Tut burada şey yap.
Bak nasıl çıktı kardeş. Gördün mü? <laughs> Nasip.
Baba 18 at.
Allah razı olsun.
820 niye yok ya? 820 niye yok?
Ya gitti millet, çok gitti ya.
Abi millet gitti ya.
Sohbetin onlar gitti.
Evet beyler 830. Çıkmazsa yenisini çekiyoruz beyler. 830.
Ulan 28 ben, yo 29, 28, 27.
Beyler var mı? Yok mu? Yeniden çektiriyorum 830. Tamam gel.
Kime çıktı?
Al onu.
Ha.
Tam şöyle koy.
<laughs> Allah Allah.
At numara 8'e koy. 8'e koy. 8'e koy.
Kuşların içine koy, o satar şimdi, oraya koy.
Evet. Evet beyler. Gel. Yerimiz 856. Senin mi? 856. Beyler 856 var mı? Tamam abi hayırlı olsun. Ver. Güzel bir ballı çıktı ha. Evet. Ver abi. Hayırlı olsun. Gel.
Abi bana çıksın, ben bunu istiyorum.
Abi hep 818.
28 mi 18 mi?
Osman'a çıktı. Onu da 8 numaraya.
Osman abi hayırlı olsun.
Gel buraya. Buraya.
Osman Baba hayırlı olsun.
Buraya. 8 numara. Sağ ol, sağ ol. Hayırlı olsun Osman abi, güle güle uçun.
Hangisiydi? Kremi kremi.
Osman ballı senin, gök Mesud'un. Bak şeyi atın bakayım, kuponu bakayım. Kupona bakayım.
Ya yalan mı söyleyecek adam 5 lira kuş?
Tamam at. Evet beyler. Çek. Yo yo daha var. Var mı? Bir tane mi, son mu?
Beyler 813. Abi 8 numaraya koyduk. Abi o da şeyin senin mi o kuş? Mahmut abi senin mi o?
Yok bu arkadaşa
Tamam o aynı yere gidiyor. Osman'dan ona gidiyor o. Beraber geldiler. Beyler ver abi. Hayır olsun. Beyler çekilişimiz bitmiştir. Peki bunda şey ver para.
Baba desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kral Kuşçu TV. Like atmayı unutmayın. Tıklamayı unutmayın.
Osman. Beyler kuşlar yeni geldi. Şimdi aslında Feyzullah'ın da kuşları ama önceliği Mahmut abiye verdiği 3 kuş olduğu için var mı bu kuşa para vermek isteyen?
Ay maşallah.
Bir daha kaldır bakalım. Feyzo'dan 5 geldi. Beyler var mı bu kuşa 10 lira vermek isteyen? Bak. Evet. 5 kümesimiz var. 6 kümesimiz beyler yanlış söylüyorum.
Gökmen Baba, senin kuşa ihtiyacın yok.
Beyler var mı 10 lira? Güzel bir hayvan antrenmanlı beyler.
Senin bilgin sana yetiyor. Hayranların senden yeni röportaj istiyor.
Kuş seferli diyor arkadaş.
Kuşların piri Gökmen.
Beyler var mı 10 lira vermek isteyen?
Yeni röportajımızı ne zaman yapacağız?
Abi 10 lira mı geldi?
İnşallah.
Mehmet abi.
İnşallah ne zaman? Yani var mı bir tarih? Ama yapacağız inşallah.
Beyler var mı 10 lira vermek isteyen?
Eyvallah.
Abi benden 10 lira geldi.
Osman Baba.
Benden 10 lira geldi. Var mı 15 lirası?
Güzel oldu değil mi?
Güzel oldu, çok süper oldu.
Sağ ol.
Ama abi bol şans abi. Niye bana bak?
Sana alayım hediye edeyim lan bunu.
Şengün Baba.
Beyler var mı 15 lirası? Kuş güzel bak.
Nasıl oldu?
Seferli diyor hayvan.
Süper.
Süper oldu değil mi? Niye bağırıp çağırıyor?
Var mı 15 lirası beyler?
Ya bağırmamın sebebini şimdi söylemem. Sonra ben sana özel söylerim.
Tamam ha.
Şimdi beyler bak ihaleye dönelim. Beyler çekiliş bitti, doğru söylüyor. Abinin biri öyle dedi. Şimdi kuş 10 lirası gözüktü. Var mı bu kuşa 15 lira? Son kez söylüyorum, sayacağım. Sahibi diyor seferli. Gelip gitmesi var. Ekem abi. Ekeymiş beyler. Var mı 15 lirası? Hayvanın sesi biraz kıt ama yoldan geldiği için sesli diyor hayvan. Var mı 15 lirası? Son kez. Sayıyorum. Abi ben aldım 10 liraya. Hayırlı olsun.
Abi geçin. Hoş geldiniz.
Abi hoş geldiniz. Özücan. Abi şu en alta at şuraya.
Beni meşhur mu diyorsun sen?
Seni meşhur yapacağım.
Evet yap.
Şimdi iyi bu kuş nasıl olmalı kardeş?
İyi kuş senin gibi olmalı.
Nasıl hep? <laughs>
Ben karışmam valla, ben bilmiyorum.
Bu Mehmet bunu abone yapamadı.
Beyler.
Korkuyor. Diyor millet beni görür.
Abi tekrar hoş geldiniz.
Geç abi.
Lan yanlış mı dedik adam abi?
Kaldır bakalım Muratcan.
Dur hele.
Beyler var mı bu kuşa 5 lira? Hareketli hayvanlar.
Adam korkuyor diyor millet beni görür mü?
5 lira abimden geldi. Var mı 10 lirası beyler?
Mahmut.
Abla dişi mi erkek mi?
Beyler hayvan dişi herhalde.
Senin kuşlardan mı?
Beyler dişilerin sağlamı zor bulunuyor, onu söyleyeyim.
Benimkilerden orijinal.
Orijinal mı?
Orijinal. Yan sanayi değil onun.
Var mı bu kuşa 10 lira vermek isteyen?
Yan sanayi maşallah. Maşallah.
Bu mu?
Var mı 10 lira vermek isteyen?
Bunu bilmiyor.
5 lirası gözüktü. Son kez sayıyorum.
Uçurursan oynar mı?
Oynar oynar.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Oynamayanı yok. Uçurdun muydu oynar. Öbürü çok oyunlu.
Size bir şey çıkmadı mı?
2, 1, 0.
İnşallah.
Abi 5 lira geldi Mahmut abi. Abi hayırlı olsun. Abim hayırlı olsun, 5 lira ver. Abimden alan 5 lira kutuya koy.
Kral Kuşçu TV.
Buraya küçük şey ver abi.
Bunu da bir şeyden alıyor abiden bak.
Bu sefer çıkmadı sana.
Çekiliş almadı bize. Millet biraz kuşçu olsun.
Beyler güzel bir gök daha. Abi 5 lira geldi oradan. Otomatikmen geldi. Daha kaldırmadan yani.
Vay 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 vay.
Beyler var mı 10 lirası?
Hello.
Beyler var mı 10 lirası bunun? Abi hoş geldin, merhaba. Var mı 10 lirası beyler?
Oo, yavaş yavaş yavaş. Kötü düş.
Bu sarı göz Mahmut abi.
Ha?
Sarı göz.
Sarı göz o da o sefer uçuyor.
Beyler seferli diyor sahibi. Var mı 10 lirası? 5 lirası gözüktü.
Kaldır hele niye öyle?
Abi olabilir. Yol sersemliği olabilir.
Kuş kartonda sersemleşir normaldir havada.
Yani hava dar, yer dar.
Evet arkadaşlar. Baktığınız için size teşekkür ediyorum.
Abimden 10 lira geldi.
Bugünlük Zele'deydik.
Evet beyler, son kez soruyorum.
Bir çekiliş yaptık.
Var mı 15 lira sayacağım? Fazla uzatmıyorum. Çünkü kafesimiz çok dar.
Hayır ve dua ile arkadaşlar.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.